Kitapların altı çizilir mi, çizilmez mi? Ay ben çizmem. Ağzına sıçıyorum diyecektim de yine dedim. Kitapları hırpalamayı çok seviyorum. İşte buna göre karar veriyorum. Bu konuda bencil bir insanım. Alıp eve götürme. Kimse benim kitaplarımı alıp evine götüremez. Bizim zaten video iyice Discord yayınına döndü.
Seviyede eğleniriz.
<laughs> Normal 15 dakikalık böyle tak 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 konuşup anlattığımız bir video olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın ha. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte konumuz, mevzumuz çok derin. Ne konuşacağız derseniz bugün sizlerle birlikte kitapların altı çizilir mi, çizilmez mi? Bunu konuşacağız. Ne düşünüyorsun konumuz hakkında?
Ben kitap kaplamayı düşünen bir adamım. Çizer miyim sence?
<laughs> Ya evet, sende öyle bir durum var. Mesela bazı kitap okurken bir şey cümleleri falan seviyorsun, bana okuyorsun ya bak böyle böyleymiş falan diye. Diyorum ki altını çiz. Post-it'te falan. Ay ben çizmem. Kendi kitaplarımın altını çizmem. Peki ben nasıl kullanıyorum kitapları?
Böyle boyuyorsun.
Ağzına sıçıyorum diyecektim de yine dedim.
<laughs> Dedin.
<laughs> Ben bayılıyorum kitapları karalamayı, altını çizmeyi, postitler yapıştırmayı, stickerlar yapıştırmayı. Ben kitapları hırpalamayı çok seviyorum. Bence bu zaten kitapların altı çizilir mi, çizilmez mi, kitaplara postit yapıştırılır mı, yapıştırılmaz mı mevzusu çok kişisel bir mevzu. Bu kitaplar bana ait. İstersem altını çizerim, istersem parçalar yakarım. Ya bu tamamen benim zevkimle alakalı bir şey.
Ya ben YGS, LYS'de böyle çözümü yanlış yazdım, yamuk yazdım diye silgiyle siliyordum ya.
Ya ama seninki de birazcık
Obsesif.
obsesiflik birazcık seninki hastalık boyutunda bence. Ben o şekilde değilim yani kitap çizmeyi, kitapların altını çizmeyi çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. <laughs> Yani bu dünyada en sevdiğim şey kitap okurken kitabın altını çizmek. Yanımda böyle postit olmadan, not kağıdı olmadan, bir tane tükenmez, bir tane kurşun kalem olmadan kitap okumam. Yani kitap okumak için bana gerekli olan temel malzemeler var. Sadece kitap okumak için, yani kitabı alıp okumak bana yeterli değil. Yani o kitabın yanında ne olacak? Postit olacak, kurşun kalem olacak, tükenmez kalem, yani bu dolma tükenmez kalem olacak. Onun haricinde ne dedim ya?
Asetatlı kalem var.
Unuttum. Asetatlı kalemlerim olacak. Bunlar hep benim yanımda olacak. Niye diyeceksin? Şimdi birincisi kitabı kadar.
Çizmesi çizecek yani.
<laughs> Geçirmese çizerim canım. Niye çizmeyeyim? Yani o yüzden benim geçirmese çizerim. Ama geçirdiği için rahatsız olduğum için kurşun kalemle çiziyorum. Şimdi bunu biraz örneklerle açıklayalım. Yani buradan hangi kitabı çizsek büyük ihtimal altını çizmişimdir. Ama en son okuduğum bir kitap var. Dur. Allah uzandım.
Mesela 21. yüzyıl için 21 ders kitabını okudum en son şu anda. Ve kitap kulübüyle okuduğum bir kitap. Şu şekilde göstereyim. Gözüküyor mu Okan Bey? Net bir şekilde. Bunu çok postitledim. Tamam, bunun birkaç nedeni var. Kitap kulübüyle okuduğum için de çok postitledim. Çok fazla not aldım. Ama hani normal okuduğum kitapta bundan birkaç postit eksiktir yani. Çok da bir şey olmaz. Şimdi nasıl diye başladık. Ben yaklaştır diyor. Tamam. Yukarı kaldır. Oba gel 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 abi gel abi gel abi. Güzel mi? Ya şurada şunu göstereceğiz diye. Fazla gözükmüyor zaten kurşun kalem.
Yani ben böyle <laughs> çizildiğine inandım.
Hem ben kurşun kalemle çiziyorum hem böyle genel sayfa akışını bozmasın diye birazcık daha böyle yazı fontlarına yakın olduğu için kurşun kalemle çizmeyi seviyorum. Hem de böyle tam böyle renklilerle falan çizince çok dikkat dağıtıyor. Onu da sevmiyorum. O nedenle kurşun kalem yanımda bulunduruyorum. İlk yani mutlaka kitap okurken yanımda kurşun kalemim olur. Çıt çıtlı kalem değil, böyle açılan kurşun kalem kullanmayı daha çok seviyorum. Ben niye hiçbir şey getirmemişim yanıma ya? Getirip gösterseymişim keşke de. Şurada masada tesisat var, aynen kitabımın yanında. Valla işte öyle spontane video çekersen. Spontane değil, bu konuyla ilgili video çekmek istiyordum çünkü bana en çok gelen sorulardan biri de bu. Ya Saime abla, bir sürü postit görüyorum kitaplarında, nasıl çiziyorsun, nasıl yapıyorsun? Ya kitap çizilir mi? Kitaplarını nasıl kıyıyorsun, nasıl bu kadar hırpalıyorsun? Ya seviyorum yani, benim için fark etmez. Şöyle bir bardağım var. Genellikle kafedeysem bu bardağımı bu şekilde yanımda taşırım. Şu şekilde böyle normal açılan kurşun kalemlerle kitabımı çiziyorum. Şöyle de var. Bu kurşun kalemlerle kitabımı çizmeyi seviyorum. Kitabımı çizdim. Yanımda eğer kitap okuyorsam ikinci bulundurduğum şey şu küçük postit mi deniyor bunlara? Postit buna mı deniyor? Buna mı deniyor? Bunlardan bulunduruyorum. Bunların değişik versiyonlarını almayı da seviyorum. Mesela şuradaki görülüyor mu? Bunlar çok güzeldi, bittiler. Görsel olarak çok güzellerdi. Ancak ben zaten buraya fotoğrafını bulursam koyacağım. Bittiği için şu an size gösteremiyorum. Yani bunlar gerçekten çok güzeldi. Ama şeydi, mesela bunlardaki gibi plastik olmadığı için, kağıt olduğu için kıvrılıyordu. Ama bu plastikler mesela çok güzel kullanışlı. O yüzden ben mesela onlardan tekrar almayacağım. Bunlar daha çok benim işimi görüyor. Bunların ince uzun daha renkleri var. Genellikle onları tercih ediyorum. Şu an bulamadım. Yani elimde kalmadığı için bunu gösteriyorum size. İkinci, yani kurşun kalemden sonra yanımda mutlaka bulunmasını istediğim şey bu. Çünkü çizdiğim yerleri postitlemeyi çok seviyorum. Üçüncü olarak mutlaka şu şekilde yapışkanlı kağıtlar bulundurmayı da çok seviyorum. Çünkü o altını çizdiğimde bende uyandırdığı şeyi not almayı çok seviyorum. Bak şöyle ne yazmışım diye baktım da. Mesela burada yazmışım işte. İlişkilendirmişim, şey yapmışım. Kendimce küçük bir not almışım. Çünkü bu cümleyi okuduğumda o anda, yani o yılda, o anda ben ne anlam çıkartmışım? Neden bende derin ifade uyandırmış? Onu böyle küçük not almayı seviyorum. Her zaman yapıyor muyum? Hayır. Genellikle cümlenin altını çizip bıraktığım da oluyor.
Ama böyle gerçekten çok etkilendiysem mutlaka şöyle bir küçük notla bendeki çıkardığı duyguyu, izlenimi mutlaka böyle not almayı çok seviyorum. Onun dışında yani neye göre çiziyorsun diye de çok soru geliyor bana. Neye göre çiziyorsun? Ya bir kitap okuyorum, tamam mı? O kitapta o cümleyi okuduktan sonra o cümleyi baştan tekrar bana okuma isteği uyandırıyorsa mutlaka çizerim. Ya böyle o cümleyi başkasına okumayı çok severim. O cümleyi Instagram'da paylaşmayı çok severim. O anlık olabiliyor ya. Yani çünkü bunlar mesela 5 yıl önceki çizdiğim cümle o dönemki siyasi ya da kişisel ya da aşk hayatımla ilgili bir şey uyandırmış ki ben de çizmiş olabiliyorum. Mesela şu anda mesela bu kitabı okurken hep siyasi cümlelerin altını çok fazla çizmişim. Yani şimdi tekrar baktığımda mesela hemen küçücük bakalım mesela. Rastgele bir yer açalım.
Sen açana kadar bir şey sorayım. Bunun bir uygulaması, app'i var mı acaba ya?
Şey var hani 1000 kitap mı ne var bana diyor ya, o kitapla ilgili alıntıları yazıyorsun oraya.
Bin kitapta böyle bir şey var mı? Ha, çok güzelmiş.
Hani şu kitabı okudum öyle. Ben de kullanmıyorum, çok fazla insan kullan diye söylüyor da. Valla şu an kullanmıyorum ama ileride düşündüğüm bir şey. Mesela burayı böyle post-itlemişim. Burada çizdiğim cümleye bakalım. Laiklikle ilgili bir bölümmüş. Demiş ki laikler için sorumluluk da çok değerlidir. Dünyayı çekip çeviren, kötüleri cezalandırıp iyileri ödüllendiren ve bizi kıtlık, veba ya da savaştan koruyan ilahi bir güce inanmazlar. Laik insanlar çağdaş toplumların salgın hastalıkları iyileştirmek, açları doyurmak ve dünyanın büyük kısmını barış getirmek muazzam başarılardan gurur duyarlar gibi böyle cümleleri bu aralar çiziyorum. Niye böyle cümleleri çiziyorum? Doğal olarak şu an bir pandemi dönemindeyiz. Siyasi olarak ülkenin ciddi problemleri var. Ekonomik olarak problemleri var. Doğal olarak böyle bir şey okuduğumda, böyle bir şey bu konuyla ilgili olumlu eleştiriler, yapıcı eleştiriler gördüğümde direkt altını çizme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü o dönemki ruh halim buna ihtiyacı var. Yani bununla ilgili bir şeylere doymak istiyorum. Bununla ilgili gündemim var. Doğal olarak çizdiğim şeyler de bununla ilgili oluyor. Ama diyelim ki bundan 5 yıl önce ben ergenken ya da aşk acısı çekiyorken ya da üniversitede bir problem yaşarken altını çizdiğim cümleler büyük ihtimal bunlarla alakalıydı. Ya bu çok çok insanın duygu yapısıyla çok doğru orantılı bir şey bence.
Tabii İmal Usulleri kitabından notlarından gördük seni.
<laughs> Ya ben de not çıkarmayı, şey yapmayı severim yani. O konuda çok titiz bir insanım. Üniversitede de öyle çok güzel notlarım vardı. Bütün fotokopide <laughs> benim notlarım dolaşırdı. Düzen tertip olayını çok seviyorum o konuda. Her konuda. Yani demek istediğim şu. Ya Saime abla, kitapta çizeceğin cümlenin altını nasıl buluyorsun? Nasıl seçiyorsun? Neye göre karar veriyorsun? İşte buna göre karar veriyorum. O anki duygum, o anki yaşama isteğim, o kitabın bana yansıttığı şeyler, dediğim gibi ya bir sayfa okuyorsun mesela, 10 sayfa okuyorsun, okuyorsun, sonra bir yerde duruyorsun. Bir cümle seni cezbediyor ya. Bu tamamen sizin o anki ruh haliniz, o anki ihtiyacınızla alakalı bir şey. Bu nedenle Bu konuya çok değinmek istedim. Çünkü bana en çok gelen konulardan biri nasıl kitapları çiziyorsun, altını çiziyorsun, neye göre çiziyorsun? Ben buna göre çiziyorum. Peki şu konuyu da tartışalım istiyorum biraz. Kitapların altı çizilmeli mi, çizilmemeli mi? Sen ne düşünüyorsun? Sen az önce de sordum, çizmeme kararındasın tabii ama.
Ya o ama şöyle bir şey, genel bir yargı olduğu için değil, benim kendimce böyle o kusuru sevmediğim için. Çünkü ben bir şeyin altını çizerken bile o çizgiyi düz çekemediğimde beni rahatsız ediyor.
Hı hı.
Ben o çizgiyi silme ihtiyacı duyuyorum.
Evet. Evet, evet.
Kendim yine baktığımda o sildikten sonra bu sefer o amacından sapıyor yani, anladın mı? Benim için o an çizip üstünü geçip gitmem lazım ama olmuyor yani. O yüzden beni tatmin etmediği için, o düzeni kendim bozduğum için hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
Tabii başkası çizmiyorsa belki başka sebebi vardır da çizmiyordur.
Peki bir şey daha sormak istiyorum. Okuduğun bir kitabı tekrar okuyor musun?
Ya okurum. Neden okumayayım?
Okudun mu?
Yani şu an kitap odaklı çok fazla şey okumadığım için evet okumadım ama onun haricinde böyle okuduğum, evet ben bundan çok iyi bir çıkarım, buna çıkarıma eriştiğim bir makaleyi tekrar dönüp bakıyorum ama işte o zaman altını çiziyorum ama altını çizmek yerine daha çok asetatlı kalemle üzerinden geçiyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü benimki bir kitap formunda bir şey değil.
Hı hı.
Aslında bir kağıda çıktı aldım, bastırdığım ve üzerine çizdiğim bir metin oluyor.
Tabii canım, onlar artık birazcık şey.
Sonra onu depolayabiliyorum. Hani onu çizmekte çok gönül rahatlığım var ki ama bir basılı kitabı böyle çizmek bana ders kitabında bile aslında böyle benim için.
Hı hı. Evet. Evet, aynen aynen. Ya bir şöyle bir huyum var benim açık konuşmak gerekirse. Ben normal kurgu kitaplarını okuduktan sonra asla ikinciyi okuyamıyorum. Bu nedenle de hırpalamak, postitlemek ya da hani üstünü çizmek, yani bir şeyler yapıştırmak bana çok koymuyor. Çünkü bir daha okumayacağımı biliyorum. Ama kitaplıkta böyle okunmuş şekilde. Mesela diyelim ki şuradan rastgele bir kitap alayım. Ne alayım? Sen söyle hadi.
Monte Cristo Kontu'nu
Monte Cristo Kont. Postitlemiş miyim?
yakalandın.
Postitlememişim. Allah Allah.
Bakalım Saime Hanım postit demiş mi? Hiç postit yapıştırmamış.
Hayır, post birincisine yapıştırmamışım. Büyük ihtimalle yolda okumuşumdur. İkincisine yapıştırmışım. Yani yolda okuduğum kitapları doğal olarak postitleyemiyorum. Bu kadar ıvır zıvır yanımda taşımıyorum. Ama evde okuduysam mutlaka postitlemişimdir. Ne diyecektim? Ha, ben Monte Cristo Kontu'nu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki ikinciyi okumam. Asla okumam ya. Biliyorum olay örgüsünü biliyorum, kurguyu biliyorum, sonunu biliyorum, kimin ne olacağını biliyorum. O yüzden kurgu kitaplarını benim ikinciyi okuduğum neredeyse imkansız. Bu nedenle de ya şu şekilde postitledim ya, bana bu kitap okumuş hissi veriyor. Okumuşum yani, bayağı baksana altını çizmişim. Daha sonra mesela açarım neyin altını çizmişim, neden çizmişim. Mesela bakıyorum buradan.
Benden nefret ettiklerine göre benden korkuyor olmalılar. Büyük ihtimal birinden intikam alma <laughs> hevesiyle yandım tutuştuğum bir dönemde olmalıyım ki benden nefret eden insanların benden korktuğunu düşünmüşüm. Böyle bir cümlenin de altını çizmişim denk geldiğinde. Bu o sıra yaşadığım anlamlarla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani bu demek istediğim şu ki kurgu kitaplarını ben ikinciye okumuyorum. İkinciye okumuyorsam neden yani süs gibi dursunlar ki? Böyle çizilmiş olması daha hoşuma gidiyor. Mesela bu keşke çizseymişim. Zaman büyük ihtimal dediğim gibi ya yolda okumuşumdur ya bir yerde okumuşumdur ki çizememişim. Ama birincisini çizemediğim gibi ikincisini ne güzel çizmişim. Böyle çizilmiş mi daha, pardon masayı titretmiyormuşuz. Birincisi mi daha güzel, ikincisi mi derseniz böyle post-itlediğim daha hoşuma gidiyor benim. O nedenle de böyle okumayacağımı bildiğim için genellikle hırpalamayı seviyorum. Ama diyelim ki kurgu dışı bir kitap. 21. yüzyıl için 21 ders. Bu kitabı ben tekrar okurum ileriki zamanlarda. Yani belki çok bile değil. Seneye tekrar okumak istiyorum Harari'ye. Çünkü çok güzel bir kitap. Bunu neden çizdin diye sorarsanız kitap kulübüyle okuduğumuz için çok fazla not almam gerekti. Ama kitap kulübüyle okumasak da bu kitabı çok çizerdim. O kadar çok böyle ders notu gibi ki anlatamam size, böyle hayat dersi gibi. O nedenle de sürekli çizip not aldım. Sürekli çizip böyle bir şeyler üzerine düşündüm, düşündüm, düşündüm. Böyle bu kitabın, bu gördüğüm bu kadar çok postit sayısı aslında benim bu kitapla ilgili ne kadar çok düşündüğümü, orada durup o cümleyle ilgili düşündüğümü de bana hatırlatıyor. Doğal olarak bir de böyle çok kurgu dışı kitaplarını şey almaya çalışıyorum. Tekrar tekrar okuma potansiyelim olan kitapları böyle ne deniyor? Ciltli. Ciltli kitap almaya çalışıyorum ki hırpalayacağım belli. Yani bu normal bir böyle karton kapak olsaydı büyük ihtimal bu kadar dayanmazdı. Çünkü ay çok fazla hırpaladığım için de ciltli almaya çalışıyorum. Ama Okan'ın dediği gibi ders kitaplarını ben de çok çizme taraftar değilim. Çünkü benden sonra kardeşim de kullanabilir. Ben tekrar kullanabilirim. Yani birazcık daha soru çözümlü olabiliyor, şey olabiliyor. Onları çok hırpalamam. Yani onlara için ben kendim ayrı not çıkartırım zaten büyük ihtimal.
Ya hele ben şeyde çok yaşıyorum onu. Gidip ikinci el kitap alıyorsun. Şimdi bazı kitaplar gerçekten o kadar parayı, yani evet bilgidir, şudur budur ulaşmaktır hak ediyor ama bazı kitaplar çok fahiş fiyatlarda oluyor.
Evet. Evet.
Gidip ikinci el satın alma ihtiyacı duyuyorsun. Özellikle ders kitaplarında. Gidiyorsun alacaksın onu kitapçıdan, böyle dışı biraz düzgün gözüküyor. Evet hani ikinci el kullanılmış ama açıp bakıyorsun içine, aman Allah'ım, her bir sayfasına her bir köşesine neler yazmışlar, neler tutmuşlar, ne olmuş yani. Hani böyle üzülüyorsun, anladın mı?
Evet.
Bu böyle olmamalı diyorsun. O yüzden aslında böyle daha temiz kullanma ihtiyacı doğuyor bende.
Aynen. Ama şu an düşündüm mesela ben ikinci el kitap alacak olsam kesinlikle altı çizilmemiş bir kitap alırım. Altı çizilmiş bir kitap almam. Çünkü o Başkasının düşüncesi ya burada bu ne çıkartmış ben istemiyorum. Yani kendi fikirlerim, kendi özgün fikirlerimle okumak istiyorum. O yüzden ikinci el kitap da çok mantıklı. Yani şu an mesela ben bu kitabı görseydim şu şekilde postitlenmiş, alt çizilmiş, mümkün değil ikinci el almazdım ki ikinci el kitap almayı çok severim. Sarı kitap çok sevdiğim için, böyle hani yıllanmış kitap almayı çok sevdiğim için. Ama eğer altı çizilmişse, postitlenmişse almam. Mesela dışı harap olmuş, ıslanmış alırım. Ama altı çizilmişse yine almam.
Yani belki bazı okurlar böyle bir kütüphane yaratma amacı olmadan hani sadece o kitabı okuyayım, ben de belirli bir süre dursun.
Hı hı.
Daha sonrasında mesela ikinciyi okumayacaksa elden çıkartmayı düşündüğünde o altı çizili durumlar biraz evet üzebilir.
Hı, evet. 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 Aynen aynen. Çünkü çoğu insan öyle de yapıyor mesela. Dolapta satıyor, sonra yenisini alıyor, şey yapıyor falan. Böyle sirkülasyon, yani amacı okumak olduğu için. Ama biz amaç ne?
Bizim zaten burada bir kütüphane yaratmamız evet tamam kişisel bir kütüphaneyi de barındırıyor ama aslında farklı insanlara da bu kitapları taşıma misyonu da var bu kitaplığın.
Evet, yani biz birazcık istifçi ve bencil bir insanız o zaman.
Yok yok hayır yani tek başımıza kişisel bir köşede kapalı kapılar ardında tutmuyoruz biz bu kütüphaneyi.
<laughs> Evet evet. Ama tutacağız da sonuçta.
Ya tutarız da ayrı ya. Yine bir insanla bir yere giderken buradan yol alırken bir bağışlarız yani bir yerlere.
Bilmiyorum. Şey bana çok şey yapıyor.
Yani
Aa, bir tane videom vardı. Ha, buyur.
durduruyorum.
Tabii.
Yani ya çoluğuna çocuğuna birine miras bırakırsın ya da gidersin gerçekten bir kütüphaneye bağışlarsın, bir kısımda katkın olmuş olur.
Tabii tabii. Amacım o zaten, çoluğumu çocuğuma bırakmak. Tabii. Çoluğuma çocuğuma bırakmayı çok istiyorum zaten yani miras olarak. Ama şöyle bir şey var. Mesela ben bir tane video bir tane video çekmiştim geçen günlerde şeyle ilgili. Kolilerce okumadığım kitap var diye bir video çekmiştim. O videonun altına gelen en çok yorum niye kitaplarını köy okullarına bağışlamıyorsun? Niye kitaplarını işte okumadığın kitapları bana yolla ben okuyayım gibi birçok yorum geldi. Şimdi şöyle bir durum var. Ben kitaplarımı köy okuluna bağışlayamam çünkü benim zaten bir kitap kafem var. Bu kitaplar zaten benim dediğim gibi, Okan'ın da az önce dediği gibi evde değil, burada ve burası 5000 kişilik bir kız yurdunun dibi. Yani bir köy okuluna yollasam da inan çok fazla insanın bundan yararlanacağını düşünüyorum. Ama şu anda zaten 5000 tane kıza açık bir kütüphane burası. O yüzden zaten ben okumasam da okuyacak bir sürü insan da var. Okumasam da dediğim zaten okuyorum. Sadece sıra gelmedi ve ben orada asıl anlatmak istediğim şey alışveriş, yani tüketim çılgınlığımızla alakalıydı. Kendi tüketim çılgınlığım ve bilinçsizliğimle alakalıydı. Ama şöyle hep bana bu mesaj geliyor. Okuduklarını bize yolla. Okuduklarını niye tutuyorsun, bize yolla. Ya yollayamam. Çünkü burada durması benim hoşuma gidiyor. Evde de dursa da yollayamazdım. Bu konuda bencil bir insanım. Bunu da çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Kitaplarımı kimseye yollayamam. Gel burada oku. İstediğini oku, istediğine bak ama alıp eve götürme. <laughs> Bu çizgi, yani kırmızı çizgim burada. Kimse benim kitaplarımı alıp evine götüremez. Bu kadar yani. Ama gelip okuyabilir, paylaşabilir. Burada bu bilgileri edinebilir, bu konularla ilgili benimle sohbet edebilir. Ama dediğim gibi evine götüremez ya da ben de kimseye veremem.
O konuda bencil bir insan olduğumu düşünüyorum yani.
Yani evet, bir güzel bir öz eleştiri ama bu sadece senin için geçerli değil. Sonuçta kişisel kütüphane yaratan bir sürü insan var. Bir sürü insan da aynı fikirde olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii ki. Ben de aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Ya eskiden tabii bu kadar kolay değildi kitaplara erişim. Fiyatlar konusunda tabii kitapların fiyatlarının arttığıyla ilgili sürekli şikayet alıyoruz. Yani hepimiz bu konuyu eleştiriyoruz. Ancak ya klasikler olsun, diğer kitaplar olsun gerçekten çok uygun fiyatlı. Yani 10 liraya, 15 liraya şunlar falan 12-13 lira yani. Çok da pahalı değil, bakıyorum. Yani ikisi 49 lira yazıyor arkasında da büyük ihtimal 20 liraya falan almışızdır biz indirimde. Genellikle indirimden alıyoruz, indirim kovalıyorsunuz. Doğal olarak birazcık daha ulaşılabilir oldu. Ulaşılabilir olunca da herkes kendi kütüphanesini yaratmak istiyor. Ya bugün bir içeceğiniz Starbucks'tan bir kahveyle bir kitabın fiyatı genellikle aynı oluyor. Doğal olarak burada birinin fedakarlık yapmak etmesi gerekiyor. Bu da yani kahve içmeyip kitap alan ve evinde o kitapları biriktiren insan oluyor. Daha sonra bu insanı siz nasıl eleştirme hakkı doğuyorsun ki? Siz büyük ihtimal sigara kullanıyorsunuz. Yani her gün bir kitap parasını çöpe atıyorsunuz. Ya da ayda 3-4 tane kahve içmeye gittiniz kafeye. Ayda 3-4 kitabı o zaman siz de istiflemekle aynı amacı taşıyorsunuz. O nedenle bu tarz yapılan eleştirilere ben pozitif yaklaşmıyorum. Yani büyük ihtimal aylık kendimize diyelim ki hepimiz 100 lira bilinçsiz harcamak için limit koyduk. Ben bunu kitapta kullanıyorsam bu kimseyi ilgilendirmez. Buraları da koyacağım. Daha sonra benim başımın eti yeme, beni kes, beni kes diye. Kesemem kardeşim. Baştan söylüyorum, hiçbir yerini kesemem. Bitti, sohbet ettik o kadar. Var mı başka söylemek istediğin? Biz ne konuşuyorduk yine nerelere geldik? Al.
Ben onu söylediğim yeri kes zaten diyorum sana.
Hayır, hayatta kesemem ya. Bak yine biz post diyorduk kitapların altına.
Post-it karalamaya geldik, baktım kitaplık bağışlıyoruz.
Aynen. Bir sonraki videomuzun konusu o zaman kişisel kütüphane kurulmalı mıdır, kurulmamalıdır mı? Bunun üzerine bir tartışma konusu yaratalım.
Ne?
Kişisel kütüphane kurulmalı mı, kurulmamalı mı? Yani kütüphaneden mi alışveriş yapmalıyız? Al telefonumu niye şey yapmadın? Sessiz almadın. Kütüphaneden mi alışveriş yapmalı? Yani kütüphaneden gidip okuyup vermeli miyiz? Yoksa kitapları alıp istiflemeli miyiz? Yoksa ikinci el alıp böyle sürekli takas usulü mü gitmeliyiz? Bunların üzerine bir tartışalım bence bir sonraki videomuzda.
Ha bu arada bu fikrim gerçekten şey benim yani bu kadar kitabı bir yerde barındıracağım bir kütüphanem yoksa, yani bir rafım ya da ne bileyim bir bölümüm evimde bir yerim yoksa gerçekten ya da o şeyi karşılayacak bir ekonomik gücüm yoksa kesinlikle kütüphaneden almanın keyfi, okumanın keyfi başka olduğunu söyleyebilirim.
Ama şimdi bak gerçekten öyle. Çok haklısın. Ben öğrenciyken biliyorsun kütüphaneyi çok aktif kullanan bir insandım. Yani ben İnce Mehmetlerin ilk versiyonlarını falan kütüphaneden okumuştum. Seviyordum. Kütüphanede alıp direkt orada okuyup bitirmeyi de çok seviyordum. Ama şu an ekonomik özgürlüğüm var. İşim gücüm var. Kendime ayırabileceğim bir lüks hobim var. Ya bu lüks hobi dediğimiz ayda 100 liraya geçmiyor ya. O da ayrı bir şey yani. Ama evim var, işim var, yaşım gelmiş. Ben yapmayacağım da kim yapacak bunu?
Senin kitap kulübüne paralel bir şey mi yapsak, bir de münazara kulübü?
Ben münazara, valla Discord'da falan direkt bu konu tartışma konuları ben çok seviyorum zaten bir şeyler üzerine tartışmayı. Olabilir böyle tartışma yayını.
Böyle güzel seviyeli eğleniriz.
Bizim zaten video iyice Discord yayınına döndü. <laughs> Normal 15 dakikalık böyle tak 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 konuşup anlattığımız bir video olacaktı. Yine geldik sohbetleri münakaşaya şeye geldik.
<laughs> Biri Okan Bey'i sustursun. <laughs> Okan Bey'i sustursun diyenler başa tutturacağım yorumu.
<laughs> Allah. Okan Bey bu videolarda konuşmasın diyenler aşağı yorum olarak bıraksın. Ben bu videoyu bitirmek istiyorum artık. Konudan komple saptık. Nasıl bir video oldu ben bilmiyorum. Bayağıdır da konuşuyorum. Videoyu burada sonlandıralım. Yani sonuç olarak benim demek istediğim, ben kitapların altını çizerim. Kitapları hırpalarım. Kitapların ağzına vururum. Seviyorum. Bu benden başka kimseyi ilgilendirdiğini de düşünmüyorum. Benim söyleyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağı yorum olarak beğen butonuna basmayı ve aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Emojimiz de şey olsun, bu videonun emojisi.
Kağıt kalem.
Ama geçen emoji de yaptık ya. Gökkuşağı olsun mu? Video spamlanır ya. Gökkuşağı emojisi yasak ya.
Hadi be.
Gökkuşağı yasak ya.
Neden?
Şeyden dolayı. Bu.
YouTube'da niye yasak olsun ya?
Şimdi yorumlarda herkes gökkuşağı yazacak. Göreceksin video var ya, şey olur kesin. Yayından falan kaldırır. Hiç uğraşamam şimdi. Bak dedik, ben buraları sileceğim ama kesin. <laughs> Dur, bu videonun emojisi ne olsun? Bu videonun emojisi...
Ya bu şey gibi bazı kriptoların yani kriptocuların toplandığı gruplarda böyle roket emojisi atmak falan yasak böyle. <laughs> Onun gibi bir şey, bu çok saçma.
<laughs> O zaman biz de roket emojisi.
<laughs>
<laughs> Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıya roket emojisi bırakırsa mutlaka yorumlarınıza geri dönmüş olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ha. <laughs>
Bir daha konuşmayacağım.
Tamam. <laughs> Başladık mı?
Hayır. Hazırız.